Evet, yine bir Octavia'yla merhaba dedik. Gündüz ledi hiç yanmıyor. Burası yanıyor. Şimdi arızasına bakacağız. Bakalım sorunumuz neymiş. Evet. Gündüz ledin sürücüsünü tamir etmeye çalıştık ama olmadı. Sıfırıyla değiştirdik. Şimdi ikisi de yanıyor. Yani bir git gel yaptığında abiler diyor biraz bekleyelim, yaptırmayalım diyorlar. İşte böyle 2-3 ay gezince gündüz ledi tamamen gidiyor, bozuluyor. O yüzden böyle şeylerde erken müdahale her zaman sürücüyü kurtarabilir. Gereksiz yere 6000 lira bir masrafı oluyor bunların. O yüzden bekletmeyin.